Bismillahirrahmanirrahim. Pek çok genç, özellikle de hanım kardeşlerim, genç hanımlar, Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek, onunla amel etmek, o sayede Allah'ın rızasını kazanıp cennete girmek gibi ulvi gayelerle Kur'an halkalarında ders görüyorlar. Bu dersleri okuma, tecvidini düzeltme, ezber yapma, tefsirini öğrenme gibi farklı alanlarda oluyor. Ben evvela böyle faaliyetlerde bulunan çok değerli kardeşlerimi tebrik ediyorum. Rabbim niyetlerini kabul buyursun diyorum. Ancak şunu da bilmek lazım ki Kur'an ya da daha güzel bir ifade olsun diye Kur'anımız dünya hayatında da bereketi hissedilen bir kitaptır. Bu nedenle bu tür derslere, ders halkalarına katılan kardeşlerim şu noktalarda bir gelişme yaşayıp yaşamadıklarını sık sık muhasebe etmelidirler. Böylece daha bereketli, daha kaliteli, daha randımanlı bir ders faaliyeti yapmış olurlar. Bir, Kardeşlerimiz muhakkak kulluk şuurlarının yükselme meylinde, trendinde olup olmadığını bakmalıdırlar. Mesela bir yıldır haftada bir de olsa Kur'an dersi, tefsir dersi ezber yapan kardeşlerimiz yani Müslüman olmanın hazzını bir nebze de olsa daha fazla yaşayıp yaşamadıklarını bakıp denetlemelidirler. Bir. İkincisi içimizde bir huzur, bir mutluluk, o ders saatini adeta iple çekme gibi bir durum oluyor mu? Olmuyor mu? Olmalıdır. Üçüncüsü imanımızın daha canlı, tartışmasız asla ve kat'a taviz verilmez bir güce doğru ilerleyip ilerlemediğini. Dördüncüsü Allah'ın Kur'an'da haber verdiği gayba ait ahiret ve dünyanın geleceğine ait gayb bilgileri yani insanın gözüyle müşahede edemediği o bilgiler konusunda bizim imanımız güçleniyor mu? 5. Bir ilim fazlalığı. Bu derslerden önce mesela 5 olan ilim düzeyimiz artarak 6 7 belki 10 oluyor mu olmuyor mu 6 Kur'an-ı Kerim'le alakalı bir ders halkasına katıldığımdan beri fitneler yani Müslüman'ın imanını, malını, canını, ailesini, toprağını, işini, gücünü, onurunu tehdit eden dünya fitnelerine karşı mümin kendisini daha korumada hissetmesi lazım. Kur'an'ın bereketiyle bu gerçekleşiyor mu? 7. Kur'an-ı Kerim dersi benim aynı zamanda dünya dünyayı da avuçlarımın içinde gibi hissedecek, yani dünya hayatı açısından ilerleyecek, daha kazançlı, daha bereketli, daha güçlü, daha siyasi ve daha sosyal kimse olmamı sağlıyor mu, sağlamalı? Ve sekizinci, bunu da son nokta olarak söyleyelim. Kur'an-ı Kerim dersine katıldım. Şu kadar zamandan beri tefsirdi, okumaydı. Kıyamet günü Kur'an'ım benim şefaatçim olacak Allah'ın izniyle diye içimde bir coşku var mı? Bu hissiyatı örnek olarak sundum bu 8 maddeyi. Ders takip ettikçe benim artan bir düzeyde sağlayıp sağlamadığımı bakmam lazım. Yoksa yani Kur'an dersine gidiyorum, sadece Kur'an dersine gidiyorum. Biiznillah yine sevap kazanıyorum ama çok fazla kazanamıyorum gibi belki de en azından daha büyük sevaplar, daha büyük fırsatlardan geri kalma riskinde olabilirim. Buna dikkat edeceğiz inşallah. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.